Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'te yirmi ikiye kadar açacağız. Evet, hemen başlıyorum. bin altınımızı aldık. Bir dahakine elliye kadar gelip şey yapacağım. Daha ilerleyecektim ama da görevler bitti. Süper Ender gizemli, gizemli, güzel. üç, iki, bir. Güzel de aksesuar. yüz aldım, yüz aldım, yüz mücevher. Hemen aldık. Sü- Süper Ender. on elmas. on elmas. Yeni rozet. Star hediyesi Süper Ender, Süper Ender. Ah be Süper Ender. Hemen bir kontrol yapalım çünkü önemli video, bir video. Evet. Hemen bin güç puanı, bin güç puanı, yüz mücevher. Star hediyesi. Ender be. yüz hediye şey serisi yüz star hediyesi diyorum yine, yüz kredi, yüz kredi. Ender güzel destansı. Hı. Destansı bin altın, bin altın, yüz mücevher, on beş ne olmuş? Ender yüz aldım, yüz aldım kredi. Yeni rozet. Ender, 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 ender. on elmas, yüz mücevher. Ender, ender, ender. Space. Ender, ender, ender ve bayağı Crow. dokuz yüz altmış oldu Crow. yüz yetmiş dört elmas nerede? Şu an yirmi ikiye kadar açtık. Gayet güzeldi. Hemen bir mücevherimiz yettiği kadar kostüm alabilir miyiz? Nereden gidiyorduk ya kostüm almaya? Sonra rastgele bir kostüm, kostüm. Kostüme tıklayalım.
Mortis, bringer of doom.
Heh. Efsanevi. Altın Mekabo. Mekabo açılma.
So awesome.
Bunları alamıyoruz. Öncelikle biz gizemli alalım. Gizemli bir Edgar kostümü. Gizemli bir kostüm alalım. Hırsız Edgar. Ama bu elmasla. Abi siz niye hep elmaslasınız?
Fly like an eagle.
Destansı. Abi destansı bir kostüm alalım o zaman. Doktor Edgar almışız. El Brown'u alalım.
Buenas noches. Showtime.
Aman elli dört elmasımız yok. Şu anlık onu boş verelim. Evet, bu video bu kadardı. Hızlı hızlı yirmi üç süresine kadar açtık. yirmi iki kademeye gelip onları açtık. Nasıl aç yapsam, telaffuz etsem bilemedim. He, he, ödülleri açtık. Brawl Pass, Brawl Pass almıştım işte, oradan açtık. Evet. Biraz telaffuz yanlış oldu ama olsun. Hepinizi seviyorum. Cansınız. Like atıp abone olabilirsiniz. elli abone de elli bu sefer elliye kadar buradan gelip hep hepsini bir anda açacağım. Evet, cansınız, iyi ki varsınız. Abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz. Bu, bu video bu kadardı. <laughs> Çok konuştum. Hadi iyi seyirler. Bay bay.